Markette bulduğum ürün ama daha uygun fiyatlı ama ben eczaneye gittiğimde ürün daha pahalı. Bakın bunu her zaman çok net bir şekilde açıklayabiliriz.
Evet, bu sıkça duyuluyor.
Sizin market rafında bulduğunuz ürünün hiçbir şekilde bir takibi söz konusu değil. Mesela üretim alanlarında ne kadar kontrol yapılıyor? Bu bir. İkincisi, üretim alanından çıktı, değil mi? Sonuçta oraya bir lojistik destek sunuldu ve oradan alındı, markete götürüldü. Bu lojistik desteği sağlayan kamyon mesela. Bunun içerisinde bir sıcaklık kontrolü yapılıyor mu yapılmıyor mu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Dolayısıyla geldi, marketin rafına konuldu. Marketin rafında kime danışacak? Doğru bilgiyi kimden alacak? Bakın, eczaneye geldiğinizde eczacı bir kere depodan ürünlerini almak zorunda. İlacını da gıda takviyesini de almak zorunda.
İlaç deposundan alıyor.
İlaç deposundan alıyor. Ve ilaç deposu bunu üreticiden alıyor. Direkt almak zorunda zaten. Yani herhangi bir şekilde sahte bir ürünün eczanenin rafına konulma ihtimali yok.